Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni güncellenme geldi. Gerçekten çok güzel, bu P K X'in en iyi güncellenmelerinden olabilir valla. Yani e, burada ben hiç sıkılmam. Eskiden güncellenmelerde çok uzun süre geçince çok sıkılıyordum ve artık videolar izlemeye başlıyordum. Yani günlük ödül falan alıp çıkıyordum. Ailemle başka oyunlar oynuyordum tabletsiz. Ama bu güncellenmede bence pek Ee, öyle şeyler olmayacak arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok eğlenceli bir güncelleme. Bayağı sırlar buldum. Ben de daha dün geldiği için dün de pek zamanım olmamıştı. O yüzden çok fazla bakamadım. Sizinle beraber de bazı yerleri keşfederim diye düşünüyorum. Neyse, çok uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar bakın, Arp geldi. Duyamıyorum. Ya arkadaşlar, müziğin sesinden Arp'ın sesi duyulmuyor. Sonra ben bakarım. Neyse, boş verin. Arkadaşlar şimdi bakın. Eve filan geçmeden önce gerçekten çok heyecanlandığım bir gizem vardı. Onu mu göstereceğim? Bu arada arkadaşlar bakın, yeni pet pod geldi. Almıştım dün. <gasps> Olimpos dağı Ankasımı en sevdiğim. Joker sadık dostumu geliştiriyorum. Arkadaşlar bu arada Sultan Papağanı isteyen varsa lütfen adını ve numarasını aşağı yazsın. Arkadaşlık isteği atacağım. Kabul etsin lütfen, sonra ona ışınlanıp istediği kadar Sultan Papağanı verebilirim. Karbay kuşu da, kaplan falan da. Yani o kadar da değerli olmayacak şekilde karbay kuşundan istediği kadar veririm. Sultan Papağanından da istediği kadar veririm. Arkadaşlar gerçekten hepsinden veririm vallahi. Ne kadar isterseniz isteyin veririm. Vallahi bende çok var arkadaşlar. Daha önceden çok olsun çok olsun diye hiç böyle şeyler söylemezdim ama artık nefret geldi şu sultan papağanlarının. Krom kedisi. Arkadaşlar az önce gördünüz değil mi? Çok ilginç bir şekilde krom kedisi vardı. Neyse.
Arkadaşlar şimdi eve geçelim. <laughs> Arkadaşlar hatırlıyorsanız havuzu çok derin olacak demiştim. Ki hiç derin değil. Bakın göstereyim. Ben de bu evi aldım aslında ama. Arkadaşlar bakın yüzme efektini bile veremeyecek şekilde çok sığ yani. Biraz azıcık derin yapsalarmış keşke. Bu odaları zaten dolaşmaya gerek yok. Ama arkadaşlar ben en çok bu evin e, ilk girdiğimiz halini sevdim. Yani kraliyet evi gibi. Arkadaşlar bu arada bu evin balkonu bile var ve ayrıca hareketli duvar, bayıldım. Ben P K X D'yi yüklediğimden beri sadece iki güncellenmede hareketli duvar gel- geldi. Biri e, yanlış hatırlamıyorsam galiba öbür güncellenmeydi. Okyanus güncellenmesi, bir diğeri de bu güncelleme yani. <laughs> Um, arkadaşlar yine bakın Monster Lab çıktı. O şeyden çıktı. Bu arada arkadaşlar daha sonraki videolarımda bu güncellenmenin bütün stickerlarının nasıl alındığını göstereceğim. Hepsi biliyorum yani. Arkadaşlar bakın bu ikisi gizli ama yine de ben bunları biliyorum nasıl yapıldığını. Çünkü arkadaşımda görmüştüm. Bu arada arkadaşlar dünyayı zaten kendiniz dolaşırsınız. Dolaşmaya hiç mi hiç gerek yok bence. Arkadaşlar şimdi geliyoruz şu istediğim, çok istediğim gizeme. Arkadaşlar şimdi bu detayı sadece bir iki kişi yakalayabilir. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada Admin'in ve Sky'ın bir heykeli var. Şimdi arkadaşlar biz Arap olmadığımız için yani e, böyle gitmeyeceğine göre böyle gidecektir arkadaşlar. Sky diyor ki benimki gibi bir zırh giyen bir bölümü birini gördün mü hiç? Arkadaşlar bakın şimdi. Bu zırhı giyenler yıldız gücüne sahip olur. Bu güçle P K X'de daha önce hiç görmediğin kadar hızlanabilirsin. Arkadaşlar bir de bakın şimdi. Bu kısmı hiç unutmayın arkadaşlar.
Sakın unutmayın. Birkaç dakika sonra, yani belki de bir dakika sonra size onun içini göster. Vay be, heykelim harika görünüyor. Daha doğrusu il, ilahi görünüyor. Arkadaşlar şimdi Sky'ın ilk cümlesi hatırlıyorsunuzdur. Keşke benim de bir heykelim olsa. Acaba ben de bir tane alsam ne alsam? Bence evet. Arkadaşlar bakın. Sky'ın on sözcüğü söylemesinin nedeni hem Sky'ın zırhının geleceği bir e, mesajı hem de arkadaşlar bence Nimda Sky'ın kılığına girecek. Ve Sky'ı da işte galiba bir yere hapsedecek arkadaşlar. Ve böylece de Sky artık olmayacak ve Nimda Sky'ın yerinde olacak arkadaşlar. İşte bu benim teorim. Büyük ihtimalle de doğru çıkacaktır arkadaşlar. Burada yeni kıyafetler geldi arkadaşlar. Bayağı bir uzun sürebilir bu video vallahi. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar em, bu arada burada çok güzel bir şey geldi. Arkadaşlar indirimler kısmı gel- gitmiş olabilir. Ama X D Plus kısmı geldi arkadaşlar. Baya baya ucuza şeyler. <gasps> O mini zırhı dört yüz yetmiş beş elmasa mı satılıyor? Arkadaşlar alsam mı acaba ya? Bunu bir düşüneceğim. Neden admin ayakkabılarını böyle giymemiş de böyle giymiş? Arkadaşlar gerçekten ben admin zırhını çok istiyorum. Küçük dev robot evi. Mor turbo meka otomobili falan arkadaşlar çok güzel bunlar ya. Delireceğim herhalde. Adminin peti, adminin kıyafeti hepsi elmasla satılıyor. Bunların hepsi benim bütün güncel, öbür güncellemelerimde başkaydı valla. Arkadaşlar e, ilk olarak bakın bu geldi. Çok güzel. yedi bin elmas ama para. Çok çeviriyorum. Lütfen Joker Sadık Dost çıksın. Ya kaplan mı çıkar ya? Kaplan aşırı değersiz. Ya da isteyen varsa dediğim gibi abone olsun, like atsın. Ve numarasını ve adını aşağıya yorumlara yazsın. Bunların hepsi çok güzel. Ama daha almayacağım arkadaşlar. Çünkü galiba yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlar evin için zaten göstermiştim. Şimdi arkadaşlar gelelim en büyük gizemli yere. Uzay yolculuğuna gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada kıyafetler hakkında pek bahsetmedim. Çünkü zaten kendiniz girip bakabilirsiniz. O kadardan da bahsedecek bir şey yok yani.
Arkadaşlar işte. Burası uzay arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi yer çekimi de daha az. Şimdi arkadaşlar radyoaktif balık tutmaya çalışacağım. Umarım radyoaktif balık tutarım ya. Arkadaşlar galiba tutamayacağım. Evet, bu kesinlikle bir Japon balığı arkadaşlar. Veya tatlı su çipurası da olabilir. Bakın arkadaşlar dedim. Bir türlü bana bir radyoaktif balık gelmiyor ya. Öbür kişilerde bakıyorum bakıyorum. Hepsine çıp diye tek de çıkıyor. Bir bende çıkmıyor ya. Bu ne ya? Admin beni sevmiyor mu acaba? Hadi başla artık ya. Bu da çok sallanıyor ama olduğu yerde kalıyor sadece. Artık radyoaktif balık tutmak istiyorum. Lütfen. Ya! Admin. Admin'e gıcık oluyorum bazen ya. Evet güzel, aşağı in. Kızım ne diyorsun ben? Arkadaşlar bu arada bu kız gibi bir tepki verdiklerinde ağlamayın. Yoksa daha çok size bu şeylerden verir. Bu arada arkadaşlar bundan bıktım, sonra ben yapayım. Bunlara hiç aldanmayın. Boş verin geçin. Aa, kamyon. <gasps> Arkadaşlar burada her güncellemeden biraz var. Uzay güncellenmesinden var. Zaten asıl güncellenme Olympus'ta arkadaşlar. Ayrıca Survival güncellenmesinden de var.
Ay. Gitmek bilmedi ya. Bazen de çok yavaş yürüyor bu da. Ha? Işınladı. Neyse. Gidelim. Arkadaşlar. Geliyor mu? Burada bir poster var. Zayla. Yani adminin annesi. Missing. Kayıp. Arkadaşlar öbür güncellenmede biliyorsunuz ki Zayla'nın kaskı adminin evi olan U F O evin yanı, yakınlarındaydı arkadaşlar. Yani demek oluyor ki Zayla derinlerde, su altında bir yerde. Şimdi biraz hızlı yürürse bu kızı hızlandıralım arkadaşlar. Vallahi. Aa, onu kaydetmemiştim. Neyse. Bunun da değil vallahi. Bunu giyiverir. Bakın, aa, ya geçemiyor muyum? Arkadaşlar şimdi azıcık bakalım. Arkadaşlar bu arada ben burada bir gizem gördüm şimdi. Ben hızlıca şunu alalım. Hey, hayır, hey, helikopter çıkardım. Heh. Arkadaşlar yani. Aa! Delireceğim, çıldıracağım artık ya. Arkadaşlar sanırım şuradaydı. Hatırlarsanız ee, bir peri masalı mıydı neydi? İşte o güncellenmedeyken pötürcükler vardı arkadaşlar. Ve onlar bloblara aşırı benziyordu. Arkadaşlar bakın. Bir blob ve bir pötürcük. Ben de hemen blobumu çıkarayım. Bu arada arkadaşlar hem krom blobum var benim. Hem pembe pembe var. Bunların hepsi var. Ama nedense hepsinin dışında gitmişler. Normal blobu seçmişler. Neden acaba?
Ya çıksana. Çıkmak bilmedi ya. Ama arkadaşlar galiba bu bu, bu blob bu blobun yavrusu. <gasps> Arkadaşlar bu arada blobların en son beşinci seviyeye çıktıklarında e, iki bacak arasında bir tane daha küçük blob oluyordu. Belki de o bloblar bu bloblardır arkadaşlar. Bir de bu var. Çok fazla gizemi var bunun ya. Anlat anlat bitmiyor. Arkadaşlar bu arada şuralarda bir yerlerde bir şey olması lazımdı. Arıyorum arıyorum bulamıyorum ya. Sanırım şurada. Evet burada. Arkadaşlar bence burası P K X D'nin ilk evrimleştiği yer. Çünkü bakın arkadaşlar robot daha yeni icat ediliyor burada. Bakın. Ro- yani robotun içindeki her şeyi görüyoruz arkadaşlar. Robotumuzun içindeki her şeye bakacağım. Kablolar falan varmış. O kadar da ilgi çekici değil. Ya bulamıyorum sürekli. Bu sefer ya. Hiçbir zaman bulamıyorum. Arkadaşlar bakın burada da zıplama şey. Hı? Ne oldu ya? Bir şey beni havalandırdı. Hı. Ya. Türlü o yeri bulamıyorum. Neyse arkadaşlar, sonralarda ben bulup size anlatırım. Bugünlük videom bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.